Dedem, ne yaptın?
Abime ulaşamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim.
İyi iyi, abin iyi. Bize geldi.
Nasıl ya? E beni niye aramıyor o zaman? Nasıl şimdi?
Yani. Beden var, duruyor yerinde. Ama ruh yok.
Yapma be.
Vallahi.
Baba değil şeytan.
Öyle vallahi.
İnsan kendinden korkuyor ha. Ben de mi böyle olacağım diye.
Abart. Abart. Mümkün mü la öyle bir şey? Deli misin sen?
Hayırdır? Sen ne işi burada?
Ya sana bir işimiz düştü de biliyor musun?
Onu demiyorum. Yenge buraya geldiğine kızmasın.
Kızmaz. Daha doğrusu artık kızamaz.
Niye?
Ya konuşuruz sonra, boş ver.
E anlat işte.
Ya sonra konuşuruz diyor. Hadi kalk. İnsanlar bekliyor. Hazırlan çıkalım.
Başkan anlatsana şunu doğru dürüst.
Ya anlatacak bir şey yok.
Ya ne uyusun ya, anlatsana şunu.
Anlat. Ne olur anlat. Allah'ım anlat. Hemen anlat. Anlat, anlat. Ya sen de takıldı mı takılıyorsun ha. Bozuk plak gibisin.
Ama ne kızıyorsun ya? Anlatmak istersin diye şey ettim. Anlatmak istemezsen anlatma. Ben anlatmak istersen dinlerim yani, onu diyorum.
Ya bir sus. Sus. Allah aşkına bir sus ya. Bak bu anlat kelimesini bir cümle içinde daha kullanırsan vallahi kum torbasına asarım seni ha.
Ama tamam ya, anlatmazsan anlatma.
Hala.
Başkan, bugün sevgililer günü ama sen yengeyi bırakmışsın.
O iş mort.
Yapma ya. Benim yüzümden değil herhalde.
Nasıl benim yüzümden değil herhalde ya. Tamamen senin yüzünden.
Niye ya? O kadar arkadaş ayağı yaptık kıza.
Arkadaş mıyız biz?
Evet.
Arkadaşız.
Neyiz?
Anaçık sen beni sevmiyor musun?
Bu ne biçim bir soru ya? Nereden bileceğim seni seviyorum deyince ben de seni seviyorum diyeceğini?
Seni seviyorum. Hadi şimdi sen de söyle.
Yalnız bu biraz ani oldu. Hani biz arkadaştık.
Hala arkadaş diyor ya. Kızım ben seni gördüğüm ilk andan beri... Tamam ya tamam demiyorum bir şey. Hala arkadaş diyor, deli çıkacağım ya. Gidiyorum ben.
Yani esasında sevgililer günü o kadar da kötü bir gün değil yani.
Tabii canım. Adam sevmiş, aşık olmuş, bir gül almış. Çok mu yani?
Yani. Şimdi mesela az evvel biz bir temasta bulunduk ya hani kafalar da yerindeydi.
Yalnız benim kafa hep gelgitli başkan.
Yok yok. Benimki bu sefer yerindeydi. Şimdi o zaman bu öpüşmeden sayılıyor mu yani?
Sayılır. Yalnız bıyıklar batıyor.
Ya bıyıkta bir şey yok. Bıyık normal. Ama senin dudaklar hassas olduğu için o yüzden şimdi bak mesela bir kere daha bir şey var. Battı mı şimdi?
Tamam başkan, uzatma.
Ya ben de tabii olayların nasıl gelişeceğini bilmediğim için öyle elim boş <laughs> yaş geldim yani. <laughs> Bileydim bir gül mül bir şey alırdım. Çok güzelsin kız. Bir de böyle gözlerin böyle sıpa gibi güpgüzel ya. İnsan türkü okuyası geliyor.
Başkan girme o klişeye be. O türkü mürkü. Yok, bize ters.
Yani benim de tabii gençliğimden böyle Pink Floyd olsun, efendim Nirvana, Metallica'nın falan bazı şarkılarına hakimiz yani.
Yani bence zorlama. Böyle güzel. Hı?
And nothing yet. Peki. <laughs> Tamam.